Türkçe Blackjack'teyiz dostlar.
Vay canına sayın seyirciler.
Bol yan bahisli bir oyun olmasını temenni ediyoruz.
Hazırız. Kapalı bahisler, hadi bol şans.
İnşallah arkadaşlar da oyun oynamayı biliyordur masadakiler. Hadi bakalım. Şansımızı deneyelim, şöyle bir görelim.
Yer dört. Kesme kartımız geldi. Kartımız değişiyor bu turdan sonra. Kartımı düzeltiyorum efendim. Hazırım. Kaldığım yerden devam. Sabır için teşekkürler. Evet efendim, buyurunuz. elli beş kat yan bahis efendim.
Oy, sen ne yaptın? Sen ne yaptın arkadaşım be?
yedinci koltukta harika bir yan bahisimiz var.
Vay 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 vay.
Canı gönülden tebrik ediyorum. Birinci koltukta efendim on altıya kaldık. İkinci koltukta on ikiye, üçüncü koltukta on beşe ve dördüncü koltukta on dörde kararımız kalıyoruz. Beşinci koltukta efendim ona kararımız nedir?
Bir yan tarafa geçti. Bize gel ulan, bize geleydi be.
on ikiye kalkıyorum.
Ah be.
Sadece bir kart Sayın Gökhan.
Kaçırdık dostlar. Olsun.
yirmi elde ediyoruz efendim. on ikiye kalıyoruz ve sekize çektik.
Bir dahaki sefere diyelim. Bir dahaki sefere diyelim.
sekizimiz oldu. on üç. on üçe nasıl devam etmek istersiniz?
Çekme arkadaşım.
Sayın Ustam hoş geldiniz.
Çekme, çekme, çekme. Neyi bekliyorsun? Neyin hesabını, kitabını yapıyorsunuz arkadaşlar bu kadar.
Kalıyoruz. Bakalım yer neymiş? Yer on dört.
Hadi patlar.
Çektik efendim. on sekiz. Kazanan oyuncum dördüncü koltukta tebrik.
Hayda. Hayda.
beşinci koltukta efendim affedersiniz. Tebrikler.
Bir kişi kazandı be.
Yan bahis kutlarını gereksiz.
Helal şansımıza bak be.
Herkese bol şanslar. Efendim bahisler açık ve kartımız değişiyor.
Bekleyelim bakalım. İnşallah yeni kartlar daha güzel, uğurlu gelsin diyelim.
Efendim kartımı değiştirmeye deniyorum. Kartımız başarılı değiştirildi. Efendim şu yeleğimizi de bir düzeltelim.
Tabii arkadaşlar yelek önemli.
Sabır için çok teşekkür ediyorum değerli konuklar. Hazırız ve kapalı bahisler. Hadi bol şans. Yer on.
Ah ulan, bir an dedim blackjack mi geliyor ama
Buyurunuz efendim.
güzel. Neyse ki bir yan bahisimiz.
Aman efendim saçlarımız dökülmesin. Daha yaşımız otuz beş değil. Loşları kutluyorum efendim. Birinci koltukta on üçe çek.
Hem saçlarımız dökülmesin hem ayranımız içilmesin.
Fazla oldu.
Helal olsun.
İkinci koltukta efendim. beş on beşe kararımız.
Kart çekelim burada. Burada şöyle bekleyelim.
Çektik sayılı Sol Baba. on beş sıradaki hamlemiz.
Hay ama kurtulamıyoruz şu on beşten. Kurtulamıyoruz.
Dante gibi ortasında değiliz efendim hayatın. Dördüncü koltukta ona çektik. Sayın Great Army. on beş elde ettik sıradaki hamlemiz. Kaldık. on ikiye çektik. Beşinci koltukta on üç sıradaki hamlemiz. on üçe çektik. Fazla oluyor.
Bum. Evet. Artık her şey kasaya bakıyor.
Kaldık kaldık. Baktık efendim neymiş kurpiyer. Kurpiyer on sekiz efendim. Kazanan oyuncularımı tebrikler. Floşlar kutlu olsun.
Berabereyiz.
Herkese bol şanslar.
Ama evet, şuradaki yan bahis sağ olsun.
Bahisler açık. Lütfen buyurunuz. Sayın Travis tekrar hoş geldiniz efendim.
Ah dostlar, şu yan bahisler bir kurtarmadı beni ya.
Hazırız. Kapalı bahisler, hadi bol şans.
Vallahi bir kurtarmadı be. iki yüz iki yüz atıyoruz, para boşa gidiyor gibi ama gelecek eminim.
Yer az, sigorta bahisleri açık.
Az kaldı, az gelecek o yan bahis.
Yedinci koltuğum blackjack.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Yapmıyorum. Gerek yok. Kimse yapmadı.
Kurpiye'de blackjack yok efendim.
Güzel.
Asayiş Berkemal. Birinci koltuğa dönelim hep beraber. on dokuza kararımız. Kaldık efendim. İkinci koltukta ona kararımız. ona çektik Sayın Slot Baba için.
Hadi yirmi yap.
on sekiz elde ettiniz sıradaki hamleniz. Kaldık efendim dokuza çektik üçüncü koltukta. on yediye kararımız nedir şimdi? Kaldık. Dördüncü koltuğa çekiyoruz üçüncü. Biraz daha geldi efendim. dört on dört olduk. Kararınız nedir? Çektik. on dört görüyorum efendim. Şöyle hareket edelim. Yerimiz biraz azalmış. Kaldık ve beşinci koltuğa çektik efendim. beşinci koltuğumuz şöyle yedi on yedi oldu.
Bakalım şöyle bir çete
Sıradaki hamlemiz.
on beşte bekleyeceğiz.
Kaldık efendim. altıncı koltukta on beşe kararımız. Kaldık. Kutladık blackjack'imizi ve bakalım yer neymiş? Yer on dokuz efendim. Kazanan blackjack tebrikler. Bir beraber ikinci koltukta görüşmek herkese bol şans.
Herkes patlıyor, bakar mısınız? Ah ulan ah dostlar. Başka masaya geçeceğiz. Bu masada seks var. Bu masadan ayrılacağız dostlar. Bu masada olacak iş değil bu.
Efendim bahisler açık. Efendim buyurunuz.
Şöyle videomuzu tamamlayalım. Sonra başka masada başka bir video çekeceğiz dostlar. Bu bu masa gördüğünüz üzere yani kazanmak çok zor.
Yeniden hazırız ve kapalı bahisler, hadi bol şans.
Bir kişi falan kazanıyor. yedi kişilik masada bir kişi, bilemediniz iki kişi kazanabiliyor dostlar.
Yerimiz on.
Gördüğünüz üzere. Gene yirmi yapar yer, herkes patlar. Bir beraberlik olur muhtemelen gibime geliyor bakalım.
Buyurunuz efendim. Sıralı yan bahisiniz kutlu olsun sayın Slot Baba.
Oho evet işte bu.
Birinci koltukta on dörde kararımız.
İşte bu. Neyse ki yan bahisler var ya. Vallahi billahi. Bütün toplam bahisi zaten buradan kar ile çıkardık.
on dörde çektim efendim. on dördümüz yirmi oldu. Sıradaki hamleniz nedir?
Bunları da kazanırsak işin tuzu biberi olacak.
Kaldım, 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 kaldım.
Bakalım izleyelim dostlar.
Beşinci koltuğuma çektim. sekiz on sekiz sıradaki hamleniz. Kaldım, kaldım. Çektim yedinci koltuğa. dokuz on dokuz elde ettik. Sıradaki hamlemiz. on dokuz Mayıs hoş geldiniz. Herkes kaldı. Bakalım yer neymiş?
yirmi çıkacak, ben size söyleyeyim.
Yer yirmi efendim. üç beraberlik yan bahis tutarım.
Bakar mısınız dostlar?
Giriş bol şans.
Bakar mısınız? Şaka gibi değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Yani sanki sanki senaryo baştan yazılı yazılı bir şeyi oynuyoruz gibiyiz dostlar ya.
Bahisler açık. Efendim.
Vallahi bana böyle geliyor, yorumlara yazın. Senaryo baştan belli dostlar. Bize gelen kartlara göre sanki bir iki kişinin kazanabileceği şekilde öyle bir kartlar geliyor ki bir iki kişiyi kazanırsa kazanıyor, yoksa masa kazanıyor dostlar.
Sayın Travis tekrar hoş geldiniz efendim. Dördüncü koltuğa oturmuşsunuz. Hazırız. Kapalı bahisler. Hadi bol şans. Bir saniye efendim. Evet.
Gördüğünüz üzere.
Devam edebilirim efendim. Bir ekran gitti geldi. Sabır için teşekkürler. Devam ediyoruz.
Bakalım bu el nasıl olacak? Bu elle izleyelim, görelim. Gene onlu mu var yerde?
Yer altı.
Yok, güzel. Avantaj bizde dostlar. Hadi bakalım. Güzel.
Buyurunuz efendim. Floş'u kutluyorum. Blackjack'imizi kutluyorum Sayın Slot Baba.
Vay vay vay. İşte bu be.
Birinci koltuk on sekize kaldık. İkinci koltuk efendim sekize kararınız. Sayın Slot Baba.
Bu el kasa patlar gibi tahmin ediyorum.
sekize çektik. on bir elde ettik. on bire hamleniz nedir efendim?
Hadi bunu da yirmi bir yapalım. Garantileyelim.
on bire çektik. on iki. on ikiye kararınız Sayın Slot Baba.
Hayda. Gelen karta bak ya.
on ikiye kaldık. on beşe kaldık. on sekize kaldık. on dokuza kaldık. Blackjack'i kutladık. yediye çektik. yedimiz oldu on bir efendim.
on yedi.
on bire nasıl devam edelim? on bire çektik. on sekiz. on sekize kararınız.
Bakalım ne gelecek dostlar. Hadi bakalım. Kasanın patlamasını mı ümit ediyorum burada artık yani.
Kaldık efendim. Bakalım yer neymiş?
Bakın.
Yer on.
Ha bak yirmi mi gene?
ona çektik efendim yirmi bir. Kazanan Slot Baba Blackjack'te tebrikler.
Görüyor musunuz dostlar? Kazanan değil berabereyiz.
Görüşmemizi kutluyorum. Bir herkese bol şans.
Görüyorsunuz değil mi demek istediğimi? Bu videoyu burada bırakıyorum. Başka masaya geçiyorum. Tam olarak anlatmak istediğimi anlamışsınızdır umarım. Başka videolarda görüşmek üzere.
Bahisler açık. Efendim buyurunuz.
Dikkatli olun her şeyde. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.